Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 2 Mayıs Perşembe'yi gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Fed dün akşam beklenen faiz kararını açıkladı. Amerikan Merkez Bankası faizi beklentiler doğrultusunda sabit tuttu. Kararın açıklanmasının ardından kameraların karşısına geçen Fed Başkanı Powell, bilanço daraltma hızını yavaşlatacağız dedi. Powell ayrıca bir sonraki toplantıda faiz artırma ihtimallerinin çok düşük olduğunu belirtti. Başkan son olarak %3'lük enflasyonun kendilerini memnun etmediğini de ekledi. Dün Bitcoin sert düşüş yaşarken ETF'lerden de büyük miktarda para çıktı. Rakamlara göre Bitcoin ETF'leri dünü 563 milyon dolar ekside kapattı. Ve bu rakam ETF'lerin işleme açıldığı 11 Ocak'tan bu yana görülen en yüksek fon çıkışı oldu. En çok satış gören ETF ise bu kez Grayscale'a değil Fidelity'ye aitti. BlackRock'tan da ilk kez fon çıkışı oldu. İngiliz bankacılık devi Standard Chartered, Bitcoin'deki düşüşün 50 bin dolara kadar sürebileceğini iddia etti. Bankanın dijital varlıklar araştırma şefi Geoff Kendrick'e göre Bitcoin'in 60 bin doların altına düşmesi daha fazla düşüşün başlangıcı olabilir. Kendrick müşterilerine gönderdiği notta Bitcoin'in 60 bin doların altında kırılım yaşaması 50-52 bin dolar aralığına kapı açtı. Buradaki itici güç kripto ile ilişkili ve daha geniş makro faktörlerin bir kombinasyonu gibi görünüyor ifadelerini kullandı. En büyük sabit coin olan USDT'nin ihraççısı konumundaki Tether rekor kar açıkladı. Şirket yayımladığı ilk çeyrek raporunda 4,5 milyar doların üzerinde net kar elde ettiğini duyurdu. Tether'in ayrıca 5,37 milyar dolarlık Bitcoin'i bulunuyor. Erken dönem ünlü Bitcoin yatırımcılarından Roger Ver, sahte vergi beyannamesi düzenleme, vergi kaçırma ve posta yoluyla dolandırıcılık yapmakla suçlandı. ABD Adalet Bakanlığı Ver'in İspanya'da tutuklandığını duyurdu. Ver ve şirketlerinin 4 Şubat 2014 itibariyle 131 bin BTC'ye sahip olduğu tespit edildi. Ver'in yaklaşık 50 milyon dolarlık bir vergi kaçırdığı öne sürülüyor.